Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir online matchday bölümüyle karşınızdayım. Rakip gelmek üzere. bin yüz yetmiş dokuz derecelik Emil diye bir kardeşimiz geldi. Bugün Liverpool ikonlarıyla, daha doğrusu geri kalanında normal Player of the Week'lerle sahaya çıkacağız arkadaşlar. Fernando Torres ve Owen forvette. Rakip takımın kadrosunda şöyle bir göstermiş olduk. Onayladık, maçımıza gidelim. Uzun zamandır Michael Owen ve Fernando Torres ikilisiyle forvette e, seçip maça çıkmıyorduk arkadaşlar. Bugün o şekilde bir maç yapacağız. Bakalım inşallah her zaman söylediğimiz gibi bol gollü, bol pozisyonlu ama kasmayan, gecikme olmayan bir maç olur. Momentum yemediğimiz bir maç olur İnşallah diyelim. Haydi bakalım. Fernando Torres Liverpool'lu. Biliyorsunuz Liverpool'dan top açılımları birçok kez yaptık arkadaşlar ama bir türlü Steven Gerrard'ı, asıl istediğimiz oyuncuyu bir türlü bulamadık biliyorsunuz arkadaşlar. Bak kısmet değildi. Bakalım önümüzdeki günlerde falan gelirse top açılımı yapacağız. Tabii ki yine Steven Gerrard için. Maçımıza başladık. Haydi bakalım. Michael Owen çok hızlı başladık. Michael Owen, Michael Owen daha dakika bir. İkinci dakikanın içerisinde Michael Owen neredeyse maçı bir sıfır önde başladık be. Harbiden büyük şok olmuştur rakip takım için. Gerçekten moral bozucu bir şey. Ne oluyor? Forlan. Forlan hemen karşılık verdi. Gol sevincimizi de yaptık. Neyse biz gol sevinci yapmamıştık ama sıkıntı yok. Maç çok hızlı başladı ya. O kadar hızlı başladı ki hemen karşılıklı birer tane gol. Michael Owen, Michael Owen gidiyor. Hayır be, şutunu çekemedi. Oha, yedi dakikada üç. Hayır, neden pas verdim ki ben orada ya? Cık, yanlış yaptım. yedi dakikada üç gol olacaktı. Rekor olabilirdi belki de. Michael Owen kaleci çıkarttı be. Olmadı, olmadı. Çok hızlı başladı maç. Tam istediğim gibi işte böyle aksiyon olacak gerçekten maçlarda. Çok lezzetli oluyor. Michael Owen kaçtı ama nereye doğru kontrol ettim ben öyle ya? Çok kötü kontrol yaptım ya. Robertson topa yakın. Yani inanılmaz bir başlangıç olmadı mı arkadaşlar? Öyle bir başlangıç oldu ki yani ilk dakikada on dakika içerisinde neredeyse üç dört tane gol olma ihtimali vardı. Fernando Torres, kaleci nasıl çıktın be sen? Hata gelmedi. Rakipten hata gelmedi. Kaleci çok iyi çıktı be. Gerçekten Alcantara, biraz geç kaldık. Neymar.
Tamam, Arnold top bizde. Jonas. Salah. Michael Owen'a doğru. Yani Torres'i işaretleyemedim. Torres seçseydik belki de Torres hemen topu alacaktı. Van Dijk indirdi. Gomez. Tamam, sakin. Robertson. Thiago Alcantara. Şimdi Muhammed Salah. Fernando Torres'in önüne doğru. Fernando Torres son anda araya girdi. Son anda araya girdi rakip takım. Atağımız devam edecek ama. Şekillenmeye çalışıyor. Fernando Torres. Hoca bir frikik. Ya hoca frikik ver. <laughs> Gol oldu ya. Neyse şuta bastım. Ya şuta da nasıl bastı biliyor musun? Hani top uzaklaşsın da faulü versin diye. Gol oldu ama. <laughs> Yanlışlıkla attık golü. Sanki öyle oldu biraz. Ya topu bıraktım aslında. Faul olsun frikik kazanayım diye. Ama gol oldu. Neticede önemli olan da gol olması zaten. Haydi bakalım. Fernando Torres bir. Fernando Torres bir, Michael Owen iki bir öne geçtik ilk yarı bitmeden. Neymar Junior, Forlan, Van Dijk'la araya girdik şimdi Salah. Yanlış tarafa döndük ama top yine bizde. Ama bizde olduğunu bilmiyoruz. Michael Owen şimdi harika bir verkaç. Ne oluyor? Karambole bak. Karambole bak. Delik. Hayır ya. Karambole bak. Top bende kalmadı. Yok böyle bir maç ya. Kevin De Bruyne. Sané araya girebilecek miyiz? İlk yarıda da son anlar. Michael Owen. Salah'a doğru. Torres kaçar mısın? Fernando Torres kaçar mısın? Aşırtmanı vurur musun? Aşırtmanı da vurur musun? Fernando Torres. El Nino. Biz de bir gol sevinci yapalım değil mi ya? Çünkü gol harbiden gol sevinci yapmaya değecek bir gol olduğunu düşünüyorum. Fernando Torres bir klasikleşen Mustafa Dizge golü diyebiliriz. dört şut çekmişiz. dördü kaleye bulmuş. Rakip takımda ikide bir yapmış. Hemen ikinci yarıya gidelim. Ama isabetli pas oranlarımız bayağı düşük. yüzde seksenin altında kalmış. yüzde yetmiş sekizlerde falan. Onu da bakalım ikinci yarı dengeleyebilecek miyiz? Leroy Sané. Soldan şimdi bindirdi. Leroy Sané. Forlan. Bu ne? Ne oluyor? Forlan attı. üç iki oldu. Lan nasıl maç oluyor böyle? Michael Owen.
Çok hızlı başlayan maç aynı hızda devam ediyor. Hayır Leroy araya girdik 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 girdik. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Jonas, Alonso, Fernando Torres, Salah. Torres kaçıyor. Fernando Torres. Fernando Torres bir maçta iki aşırtma mı? Fernando Torres'ten hat-trick geliyor. Üçüncü gol. Kendisinin üçüncü. Takımının dördüncü golünü Fernando Torres, El Nino. Gerçekten bu sarışını durdurmak çok zor. Forlan ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl girmedi o top? Arkadaş nasıl bir maç? Nasıl bir maç? Paslaşarak kullandık. Abi bu nasıl bir maç ya böyle? Ne oldu? Leroy Sané offside yok mu? Offside yok ama içeride kimse yok. Ama son anda geldi. Orada birisi geldi oraya. Uzaklaştırabildik mi? Uzaklaştıramadık. Leroy Sané. Gomez'le şimdi araya girdik. Salah. Uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Bir türlü uzaklaşmıyor. Neymar. Şimdi Robertson'a girdik. Sakin, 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 sakin. Torres. Salah'ın önüne. Salah. Tekrardan şeyin önüne atmaya çalıştık. Olmadı. Tamam, top bizde yine. Jonas. Tamam. Alexander Arnold atak. Kalktı o da. Fernando Torres önüne. Fernando Torres. Ah be. Ah be, ah be, ah be, ah be. Nasıl girmez o top ya? Fernando Torres. Bir değişiklik yapmayalım biz ya. Şu anda şeylerimiz güzel. Enerjileri, kondisyon dereceleri zaten direkt yukarıya bakıyor Liverpool'lu oyuncu olduğu için. O yüzden çok çabuk yorulmamışlar. Abi ya Fernando Torres dördüncü gole çok yaklaştı ya. Nasıl gol olmaz o? De Gea da bugün iyi işler çıkarttı harbiden ha. Ronaldo girmiş oyuna. Başka oyuncu değişikliği. Mbappe girdi. Güzel değişiklikler yaptı sanırım rakip takım. Xabi Alonso, Fernando Torres, Michael Owen. Tekrar Torres'in önüne atabilecek miyiz? Atamadık ya. Yine atamadık. Kıl payı kaçtı. dört iki maç şu anda. Gerçekten muhteşem başlayan maç muhteşem bir şekilde devam etti.
Birbirinden güzel Torres golleri izledik. Şimdi Fernando Torres'e tekrardan gelmedi. Bu sefer gelmedi. Top bizde ama. Top bizde. Torres kaçtı. Fernando Torres. Fernando Torres. Sanırım fişi çektik galiba bu sefer. Bu sefer fişi çektik galiba harbiden. Fernando Torres'le beş iki Jonas. Şimdi Xabi Alonso, Michael Owen. Torres kaçıyor tekrardan. Bir çalım geldi. Fernando Torres kaleci açılsana be. Açılmadı. Torres de biraz takıldı sanki orada. Gerçi defans takıl şey yaptı. Tutmaya başlayınca Ronaldo, Kylian Mbappe'ye doğru artık son saniyeler. Zaten bu saatten sonra artık dönmesi biraz zor. Torres ortaya döndü. Salah, Owen kaçıyor. Michael Owen yetişebilecek mi? Kaleci De Gea bugün Neuer gibi sürekli ileriye çıktı ha. Bir gol daha olur mu? Bir fantazi şut deneyelim. beş iki kazanıyoruz. Net bir skorla gerçekten birbirinden güzel goller. Yani maç arkadaşlar fırtına gibi başladı. yüzde seksen isabetli pas. dokuz şut çekmişiz. altısı kaleyi bulmuş. Rakip takımda dörtte iki yapmış. Gerçekten fırtına gibi başlayan maç fırtına gibi devam etti ve bitti diyebiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman hemen kaç derece almışız bir de ona bakalım. Ondan sonra zaten videomuzu noktalandıracağız. Emil Yapıcıymış zaten. Bu arada rakibin de eline sağlık. Gerçekten maçı hiçbir zaman bırakmadı. Toplamda altı derece kazanmışız arkadaşlar. seksen dörtten üç bin üç yüz doksana çıkmış oldu. Videomuzu da burada noktalandıralım arkadaşlar. Ee, güzel bir maç oldu. Ben çok keyif aldım gerçekten arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.